İlk olarak PirHattap Hazretleri Türbesi'ndeyiz. Bu türbe Mazıdağı'na bağlı ÖmürLü köyündedir. Antik dönem kalıntıları da mevcuttur bu türbede. Bu ziyaretgahın Anadolu topraklarına fetih hareketlerinde bulunan İslam ordularının burada ölen asker ve komutanlarından birine ait olduğu sanılmakta. Yine burada yaşayan insanların bugünkü Irak sınırları içinde kalan Tikrit'ten geldiği ve buradaki Hristiyan yerli halkla beraber yaşadığı zannedilmektedir. Zamanla Müslümanlaşan Hristiyan sakinler burada İslam inanışına uygun bir kültür geliştirmişler ve burada ölen asker ve komutan gibi şahsiyetli kişilere bir kutsiyet atfedip bir inanç sistemi oluşturmuşlardır. Günümüze kadar süregelen bu gelenek insanlar arasında etkinliğini korumaktadır. Yöre halkı tarafından bu türbenin birçok hastalığa manevi yönden iyi geldiği, hatta insanları iyileştirdiğine inanılmaktadır. Bu sebeple Müslümanlar için kutsal sayılan Perşembe ve Cuma günleri bu türbe dertlerine derman arayan birçok konuğu ağırlamaktadır. Türbe kapısında bekleşen, ahdettikleri adakları pişiren kadınlarla karşılaşıyoruz. Hepsi kutsal bir anlam yükledikleri PirHattap Hazretlerinin dertlerine çare olmasını bekliyorlar.